Hepinize merhaba arkadaşlar, ben kadoex. Bugün sizlerle birlikte PHOTOMALY oynuyoruz. Sorun nasıl bir oyun bu? kadoex, kadoex. Bu nasıl bir oyun? Kadir abi. <laughs> Kadir abi. Bu oyunda anomalilerin fotoğraflarını çekiyoruz. Şu an götten atıyorum ha, PHOTOMALY ya. Hani anomali, anomali anomalidir. Fotoğraf da fotodur. PHOTOMALY. <laughs> Fotoğraf anomalisi.
Ya amına koyayım biz var ya biz.
Zeki amına koyayım. Yanlışlıkla üniversite kazanmış bir adamı izliyorsunuz ha ya. Canım chatimin size çok çok selamları var öncelikle. Bakın onlara bir selam verin. Oğlum bu adamlar sizi seviyor ha. Bu adamlara sukso çekeceğim. Allah seni yok etsin ya. Like atarsanız, hype atarsanız, abonelikten de çıkarsanız sizden baba yiğit yok amına koyayım. Sizi çok seviyorum. Kalbim sizinle arkadaşlar. Like ve hype biliyorsunuz bizim için çok önemli ama. Sizleri seviyorum. Bilmediğimiz bir oyun ama güzel bir oyuna benziyor. Korkunç amına koyayım. Herkes oynuyor dedim, ben de oynayayım. İyi seyirler. İyi seyirler. Korktunuz mu? Ben korku oyunu ya. <laughs> Gün bir. Yani day bir. Günün İngilizcesi day. Elektrik yine gitmiş olmalı. Arka sokaktan sigortayı açmalıyım. Ben sokakta mı yaşıyorum ama? Oğlum ben neredeyim? El fenerini açmak için F'ye bas. Ha. Ya korkunç oyun ya. Böyle oyun oynanmaz ki baba. Bu çok korkunç hissettiriyor ya. Şimdi bir anda bir şey çıksa ne yapacağım? Bu ne? Zart. Zart ne amına? Ha zarf. Alarm var masada. Oğlum diyor ki arka sokaktaki sigortayı kapat diyor. Ma- alarm alarm yok masada. Hani? Alarmı kapa ilk oda. Lan ciddi misin? Gerçekten ben alarm mı? Bu alarm ve ben bunu görmedim mi gerçekten? Bir dakika lan. <laughs> Oğlum amınoğlu gameplay amına koyayım. Lan chat mal oldum ha. Hah. Üf beynim şişti ya. Şükür amına koyayım. Tamam sonunda. Ulan var ya siz olmasanız az kalsın çöpe gidiyordu. Ne diyor? Arka sokaktaki sigorta kutusunu aç. F el feneri. Tamam arka sokak. O zaman buradan. Bura açılmıyor. Dur ilk başta arka... Ya. Aa. Aa. Ulan şakasına dedim bunu açayım, harbiden açıldı lan. Bakın. Ya var ya zekiyim amına koyayım. Ulan var ya benden yerden osuruk çıkıyor amına. Arka sokaktaki şeyi bul diyor. Çöpün içinde kimse var mı? Yok. Ha o zaman buradan devam. E ne iş hoca? Neyse açık kalsın kapı. İnşallah cinler gelir beni vurur bu evde. Arka sokaktaki sigorta kutusunu aç. Arka sokak nere amına koyayım? Çıldırtma insanı ha. Lan arka sokak ora mıydı? Ya mal. Ya miyopluğuma sokayım ya. Arka sokak burası amına koyayım. Tamam açtım. Tamam açtım. Ya var ya zekiyim ama biraz malım ama orta zekiyim. Dükkanı açmadan önce ortalığı temizlesem iyi olacak. Hemen hemen. Ya ben bu zarfları dağıtmışım. Hep kendi zarflarımı dağıtmışım ha. Mal gibi. Bunları böyle düzgün bir şekilde koyayım. Benim temizlik hastalığım var ha. Heh. Bakın ne kadar efendi oldular. Tamam her şey yolunda şu an. Hemen buradan ışığı açalım. Oo her yerin ışığını aç. Elektriği zaten devlet ödüyor. Bura devlet kurumsal mekan. Neyse temizliğimizi alalım. Ver fırçamı. Şimdi yerde kir var mı arkadaşlar? Farz edin annemiz demiş ki oğlum oğlum demiş. Biz demişiz efendim anne. Demiş ki oğlum buraları temizler misin? Biz demişiz niye anne? Annemiz demiş ki oğlum çok yoruldum. Öyle temizleyelim tamam mı? Kendi dükkanımız ya. <laughs> Tamam süpürgeyi al koy yerine. Süpürgeyi nereden almıştık? Bakın bir şey diyeyim mi? Gerçek hayatta eğer bir şeylerinizi yerinize koymayan bir insansanız Allah sizi sevmez ha. Allah yani temizlik imandandır ve düzen de imandandır. Düzen de mesela bak bunu ben buradan aldıysam buraya geri koymak zorundayım. Bu kapıyı örtmek zorundayım. Çünkü düzenli bir ev istiyorum. Tamam bunu da kapat. Heh bakın ne kadar düzenli.
Ah, yo bura açık kalsın ya da. Dükkanı aç. Evet, o dükkanımız açık. Evet. Merhaba müşteriler. Ben dükkancı. <laughs> Evet, bilgisayarımızın başına oturalım. Aktarılacak yeni fotoğraf algılanmadı. Tamam. Bunu izleyebiliyor muyum? Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Abicim, abicim ne? Bu nasıl tip amına koyayım? Uzun zamandır bu dükkanın yeni açılmasını bekliyordum. Yakışıklı çıktığım bir fotoğraf çektirmek istiyorum. <laughs> Kral sen var ya, ne alttan ne üstten hiçbir şekilde yakışıklı çıkamazsın. Kamerayı üstten tutsak burnun büyük çıkar, alttan tutsak yine burnun <laughs> büyük çıkar. Tamam tamam şaka, gel seni çekelim. Tamam ver. Gel buraya kardeşim. Şimdi bak, benim kötü çektiğim fotoğraf yok ki. Benim babam bile bana fotoğraf çektiriyor mesela. Diyor oğlum hele gel beni çek. Tamam. Çık. Nasıl olmuş gel bak. Bakmayacaksın. Gerizekalı gel bak, belki pis çıkmış. Kral. Ya hoca. Gel bir bak fotoğrafı nasıl çıkmış ha. Tipini sikeyim. <laughs> Bunu götürüp var ya belediyenin önüne asacağım amına koyayım. Tamam, bunu bilgisayara attık. Buradan bir tane zarf ver hoca. Oo, ben niye hoca diyorum? Kameraya bağlanan iki yeni fotoğraf algılandı. Dosyayı aktarmak. Evet aktar aktar. Şimdi bak, aktarım tamamlandı. Şşt, bak fotoğrafına. Seni öyle komik çektim. Tam bu açıdan çektim, al. Tipe bak. Teşekkür eder misin? Para versene amına. Para para vermedi lan. Ya para ver. Tamam lan, roleplay yapma. Bu kadar roleplay fazla. Para ver. Oyundan, oyundaki adamdan para alıyorsun. Geri zekalı. Roleplay yapma. Kapı niye kilitli? Müdürüm sekreterle sevişiyor. He bak. Ay ne kadar güzel bir bayansınız ya. Bir şey değil mi? Çok tatlısınız bu arada. Bak. Bak arkadan bakalım, önden bakamıyoruz. Ya da önden bakalım. Bak. altmış yok otuz otuz kırk. Aynen otuz otuz kırk bir bedeniniz var. Beliniz inceymiş bu arada. Tebrikler. Ne istiyordunuz? Pasaport başvurusu yaptıracağım. Bunun için uygun fotoğraf çeker mi? Ya çekerim tabii ki hanımefendi ya. Ya arkadaşlar vizyonlu kızlar nasıl belli bak. Pasaport için. O diğeri Instagram'a story paylaşmak için fotoğraf çektirir burada amına koyayım. Ay ne kadar diz diz üstüne attınız. Diz diz üstüne ne? Bacak bacak üstüne attınız ya. Sizi yakından çekeyim mi? Dudaklarınız sanki biraz botokslu. Ya da birisi dudaklarınızı çok çekmiş. Bu nasıl dudak amına? Biraz gevşemiş. Allah seni yok etsin ya. <laughs> Ya ben ne yapıyorum? Mal mısın? Tamam. Çekiyorum. Peynir deyin. Peynir. Çok güzel oldu, bir şey diyeyim mi? Çok güzel. Bir şey diyeyim mi? Pasaporta bunu basarken insanların gözleri kör olur derler. Ne kadar hanımefendi bir bayan. Tamam, fotoğrafları atayım hanımefendi. Yazdır. Başlat. Oldu mu? Alın. O niye dıdıt diye ses çıkıyor? Yanlış mı fotoğraf veriyoruz? Arkadaşlar yanlış fotoğraf mı veriyoruz? Allah seni yok etsin ya. O niye dıdıt diye ses çıkıyor? Aa. Aa. Tüh, elektrik bir şey değil mi? Jump scare yiyeceğiz ha, deme demeyin. Allah'ım inşallah jump scare yemem. Yiyeceğiz yiyeceğiz. Pıs. Tamam sıkıntı yok. Bak bak bak. Pislik yapma ha. İt. Tamam açtım. Bak bir daha çıkabilir ha. Ört kapıyı. Bir de kilit atayım. En fazla buradan bana bakarsın. Oğlum bu feneri kapat evin.
Seni var ya. Tam bir şey yapmam sana. Sen agaya benziyorsun. Beraber askere gidelim mi lan?
Allah seni yok etsin ya.
Kayıp ilanıma kötü çıktığım bir fotoğraf bastırmışlar. Daha düzgün çekmek istiyorum. Kayıp ilanı. Ulan itin gangstalığa baksana hacı. Adamın gangstalığa bak amına diyor. Kayıp ilanıma fotoğrafımı pis çekmişler. Tamam gel çek. Yavaş ol. Bak sikime elleme. El <laughs> Burası bitti mi bırakayım? Oğlum bak seni vururum ha, vururum. Dur vum. Ya YouTube'laşma. Fotoyu masanın arkasındaki yere götürüp zarfa koy, öyle boş veriyorsun. Aa ben de diyorum niye? Neyse gel çekeyim hele. Aa ne istiyor? Fo- baskı ölçüsü dört dokuz adet. Amına koyayım. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz. Çünkü dokuz adet diyor bak, yan tarafa bakın dokuz tane diyor amına.
Allah seni yok etsin ya.
Senin bu fotoğrafını yazdırıyorum. Tamam yazdır. Başlat. Tamam yazdırdım. Heh, tamam ver bir tane zarf. Yazdırıcı nerede? Bu çıkarıcı nerede? Z- nereden çıkarıyor fotoğrafları? Ha buradan. Heh tamam. dokuz adet demişti değil mi? Bundan dokuz tane çıkarayım o zaman.
Allah seni yok etsin ya.
Bir daha yazdır. dokuz tane demişti amına koyayım. Yazdır.
Allah seni yok etsin ya.
sekiz tane kopyala. sekiz. Başlat.
Allah seni yok etsin ya.
Tamam. Ulan var ya zekileştik ya arkadaşlar. Ne güzel oynuyoruz.
Allah seni yok etsin ya.
Ver. Yeni öğrendim ha oynamayı. Oğlum sen suçlu muşlusun ama hiç hoşuma gitmiyorsun ha. Bunda var ya tipe baksana. bir milyon promil vardır. Lan oğlum bu nasıl ya?
Allah seni yok etsin ya.
Neyse bir şey olmaz, zaten oça benziyordu. dokuz oldu. Durun lan bu. C J geldi amına koyayım G T A'daki. Hoş geldin. Ulan C J geldi lan. Yeni bir albüm çıkartıyorum albüm kapağı için. Ya rapçi agam ya, gel gel. Sana güzel fotoğraf çekeyim mi? Aga bir şey diyeyim mi? Benim de demolar var falan ama şu an daha piyasaya girmedim. Dur seni çekeyim. Ya siktir git ya. Bruce Lee misin sen amına koyayım? Lan üç çarpı dört nasıl çek? Ha. Çekiyorum. Peynir de porno. Gel. Gel gel. Hemen ben bunları yazdırayım. Tamam yazdır. Tamam bunu hemen çıkart. Fotoğraflar. Senin fotoğrafını alalım hoca. Ayarla. Tamam çok güzel. Ayarla derken masaüstü fotoğrafımı yaptım onu az önce ben amına koyayım.
Allah seni yok etsin ya.
Tamam şimdi buradan benden kaç tane istemiş? dört tane. bir, iki, üç, dört. Başlat. Ya zarfı ver zarfı. Heh. Bekle kral. Koyuyorum. Tamam koydum. Tamam. Al reis. Al. Ya ne dat? Paraları ver paraları. Bu dat, bu dat dediği herhalde iyi bir şeydir ha değil mi?
Allah seni yok etsin ya.
Bir şeyi de doğru yap diyor. Amına koyayım doğru yapıyoruz. Kesin bu sefer jump scare mum scare yiyeceğiz ha. Şş buradayım burada. Hey. Hoca. Karımı çok özlüyorum. Onun için bir fotoğrafımı çektireceğim. Bir gün yeniden kavuşarak ona vermek istiyorum. Tamam inşallah. Oğlum buna ben ben kız olsam bununla evlenmezdim ki. Ayyaş. Ayyaştın ha. Uyuşturucu bağımlısı. Nasıl da gülüyor. Kafa on numara. Meyve suyu olmuşsunuz ha. Gözüne ışık tutayım hele. Hmm, gözünüzün altında feriniz sönmüş. <laughs> Bekle bekle. Hoca. Bak kaçma sikerim. Çek. Gel. Ben bu hemen gelmeden hızlı bir şekilde bilgisayara atayım fotoğrafı. Tamam yazdır de. Yazdır de. Aa bu ne lan? Anomali var lan. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Bu ne lan?
Ne oldu, fotoğrafta bir gariplik mi var? Evet, bir kadın görüyorum. Hayır. Bir an sizi birine benzettim. Yalan söyleme. Yalan söylemek bir gün başıma iş açabilir. Hiçbir şey anlamadım. Hiçbir şey anlamadım amına koyayım. Bu ne oğlum? Ay! Yazdırmıyorum. İt, it gitti ha. Ya ben de bunu masaüstü yaptım ya. Şş, burada mısın? Dükkanı kapatıp uyumalıyım. Lan oğlum. Arkadaşlar ne garip bir oyun ya bu. Tamam bir şey yok. Dükkanı kapat. Open the close. Yani open close oldu artık. Kapandı. Kapat. Gir yatağa yat amına. Gün iki. Lan alarm neredeydi? Alarm nerede? Ya amına koyayım, alarm nerede ya? Ya alarm nerede? Ya nerede ötüyor bu? Ya ötme. Arkadaşlar beynim tırlatıyor şu an. Beynimi yiyorum ha. Şu an nereden geldiğini unuttum. Ya alarm nerede? Ha buradaymış. Amına ben bunu nasıl göreyim? Ben bunu nasıl göreyim? Ya bak fotoğraf makinesiyle çeksem yine göremem ama bak. Bak hele. Ben bunu nasıl göreyim? Ben bunu nasıl göreyim? Bir bakın hele. Bir de demin karanlıkta göremedik. Neyse. Arkadaşlar durun hele, kim geliyor bugün? Hoş geldiniz. Buyurun. Ya bu malı kaldır ya. Ben bu kadını fotoğraf yapacağım. Tamam, bu kadını ayarlıyorum. Ne güzel oldu masaüstüm. Masa üstüme cennet açtı.
Allah seni yok etsin ya.
Şu an masa üstüme cennet açtı amına koyayım. Görev mörev yok şu an. Gelen giden... Aa, dükkanı açmadım amına koyayım. Gerizekalı. <laughs> Oğlum yüzünüz sansürlü, siz Epstein'mişsiniz. Şşt, hoca ne yapıyorsun? Dükkanı niye kapattın göt veren? Dükkanımı kapatma seni. Bir dakika, küfür etme, sakin ol. Buyurun. Soru sorma ve sadece beni dinle. Oo, çete kartel martel geldi amına koyayım. Dün gece bazı şeylere şahit olduğunu biliyorum. Hiçbir şeye şahit olmam. Sadece kapının oradan bir tane kadın böyle eğilip camdan baktı amına koyayım. Bu dükkan eski sahibi babam bizimle birlikte çalışırdı. Şimdi sıra sende. Ya yalan atma, benim babam oçlarla çalışmaz. Bu anahtarı ve film rulosunu al. Filmleri basılmış halini almak için geri geleceğim. Benden veya konuştuklarımızdan kimseye bahsetme. Arkadaşlar bugün bir tane adamla konuştum. Geldi bana teklif verdi. <laughs> Yakında yeniden görüşeceğiz. İnşallah görüşmeyiz. Bu ne? Bu ne lan? Bu şey mi? El bombası mı abi?
Allah seni yok etsin ya.
Ya götverenin rahatlığa bak. Dükkanımı kafasına göre açıp kapatıyor ya. Oğlum o anahtar ne? Sağ üstte dönen. Neyse. Hele bakalım millet gelsin görürüz. Masanın arkasındaki odada anahtar mı var? Aa açıldı lan. O... Oy siz kimsiniz lan bunu? Şş, bana bir şey yapar mısın? Kalp var gerçi, sen iyi bir... Yo bir dakika lan, ne diyor? Ney bana bak. Bir dakika gelmeyin gelmeyin. Gizli işler çeviriyorum. Ha bir tane bayan geldi. Ne kadar güzelsiniz. Bekleyin hele bir bakayım burada ne var. Korkunç fotoğrafları oraya koy asmas diyor. Neyse. Sen orada kapalı kal. Buyurun ne istersiniz? Yeni yıl ajandam için bazı fotoğraf. Tabi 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 buyurun. Film çıksı dört adet. Ne amına koyuyor? Ben ne yapacağım? Arkada yok ki odaya gitmesene. Ne? Aa bu ne lan? Bu ne lan? Ananın amı. Ee? Oha bu ne lan? Oğlum bu çok seksi, seksimtrak bir şey lan. Bu ne lan? Aa bakın bakın.
Oğlum bu ne lan? Lan ne kadar zekileştim lan. Şu an çözdüm ha. Bunu böyle buraya fırlat. Tamam bunu da buraya koy. Bunu da buraya koy. Oo. Bunu da buraya koy. Tamam bu burada kalsın. Ay bunu as dedi değil mi? Bunu duvara mı asacaktık? Aynen. Heh tamam. Ya oğlum tamam ya. Sen bana bir şey yapmazsın değil mi lan? Senin yarran var mı? Sen, senin neyin var? Bu erkek suratlı kadın amına koyayım. Sen gay misin? Ben manken olsam yarram olurdu ya. Çok özür dilerim ama. Sana şu an e, mobbing uyguluyorum ha. Öl ya kanka. Penissiz manken mi olur amına? Vallahi. Memeleri var lan ne yarra. Tövbe meme bu, bu, bu dişi ya. Ya dişi sen bu surat ne amına koyayım?
Allah seni yok etsin ya.
Ya çok özür dilerim, çok e, komik değil ya. Bunu as hemen kanka. Bunu da as hemen kanka. Bunu da buraya koy. Şey sıkılmadınız değil mi? Ben sıkıcı bir erkek değilim. Sadece işimi biraz yeni öğreniyorum. Yeni başladım. Bak bana bir şey yapma. Sikerim ha. Bunu da as buraya. Oo. Tamam bunlar oldu. Bunlar şimdi zarfa mı koyacağım? Selam kızım. Selam kızım ne amına koyayım? Selam ham. Oğlum bir dakika lan. Selam tatlıcım ya. Tatlıcım ne amına koyayım?
Allah seni yok etsin ya.
Durun lan ben bir fotoğrafçıyım tamam mı? İşe girmişim tamam mı? Çalışıyorum. Merhaba hoş geldiniz hanımefendi derim amına koyayım. Hoş geldiniz hanımefendi. Kahve içer misiniz? Ama kahve içmeyin. Anksiyete yapıyor amına. Neyse hanımefendicim. Bekleyin hanımefendicim. Fotoğrafları zarfa koymam lazım yoksa yırpranıyor biliyor musun hanımefendi? Hı hı. Hmm. Evet evet. Ya bilmiyorum sizin hayatınız nasıl? Ay! Ya elim değdi elim. Ya elim değdi elim. Ya elim değdi ya. Ya ya elim değdi ya. Elim değdi ya. Amına koyayım bir saat bununla uğraştım elim değdi ya. E, amına koyayım ya. Amına koyayım ya. <laughs> Amına koyayım ya. <laughs> Ağlamadım ha. Ağladım mı sandınız? <laughs> Senin psikolojik sorunların mı var amına koyayım? Psikolojik sorunların varsa söyle bilek. Mal mısın amına oğlum? Ben deli olmuşum ha. Ne paranormal hareketler yapıyorum. Bir dakika geldim. Bir dakika müşteri bey. Hoş geldiniz. Ya yine mi geldin? Götten bacaklı biri daha geldi. Kendi çektiğim fotoğraflar çok kötü çıkıyor. Senin güzel bir tane çekersin. He he ben çekerim. Format yatay, baskı üç çarpı dört, baskı adedi beş. Oğlum sen hayırdır amına koyayım? Sen nasıl yürüyorsun? Ya, ya yürüyüşe bak, poza bak. Öl ya. Ya öl ya. Yürüyüş ciyo. Hareketler mükremin ama. Yatay üç çarpı dört baskı adedi. Yatay tamam. Hah. Ya burnunu yerim ha senin. Gey, geyleşip senin burnunu yiyem. Geyleştirme beni ha bak. Tipe bak. Geyleşirim ha bak. Geyleşme huyum da var ha. on tane skillim var. Kızla kız, erkekle erkek. Kıza erkek, erkeğe kız olabilir. Tövbe lan ne yaptın amına koyayım? Ya ne yaptın ya? O nasıl bir şeydi? Her şeyden biraz. Ezo gelin çorbası oldum amına koyayım. Kanka nasıl çıktım? Güzel oldun mu? Oldun kanka. Yürüyüşe bak. Bacak arası pişmiş. Taşakların çok mu sürtünüyor bacaklarına amına koyayım? O nasıl yürüyüş? Neyse. Bunlar yüklensin. Neyse. Bunları bastırayım. Başlat.
Yetersiz kağıt. Beyefendi çok pardon, kağıdımız bitmiş. iki dakika sipariş veriyorum. Sakın bir yere ayrılmayın. İşler bu ara yoğun biliyor musunuz beyefendi bey? Beyefendi bey ne amına? Bir dakika beyefendi bey. Kağıt kaç lira? Kağıt. Kağıt. on beş dolar. Evet almak isterim. Işıklarıma bir şey yapmayın bak. Bir... Yavaş vur lan amına koydum. Sanki polis gece şafak operasyonu yiyorum amına koyayım. Ver şu kağıtları. Ay dışarıdan kötü sesler geliyor. Kağıt bitmiş. Kağıdı buraya mı koyuyorum? Tamam koydum. Bu karton böyle burada kalsın. iki dakika şu işimi halledeyim. Bas böyle beş tane yolla baba. Beyefendi işler nasıl bu arada? Ya valla bir şey diyeyim mi? İşler çok kesik ya bu yazın. Piyasa çok durgun biliyor musun? Ha eşinizle problemlerimiz varmış. Ne? Ha eşiniz. Ya valla eşinizle probleminiz olmaması gerekiyor ya. Ben eşimle problem yaşamıyorum. Ha basur mu almıştınız? Vay amına ba ya valla reis basur kötü. Oo karın götüne vazelin mi sürüyor? Ya basur kötü beyefendi ya. Karısı götüne basur sürüyor, vazelin sürüyormuş arkadaşlar. Götü basurlu ya. Ya valla bir şey diyeyim mi? Allah kurtarsın ya, kötü hastalık. Sıçarken <laughs> ya tamam cıvıtma. <laughs> Neyse öyle olmuş ya. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Ee, şırıngayla zeytinyağı sıkın götünüze. Basura iyi geliyormuş, öyle gördüm internette. Ben müşterilerime iyi davranan bir insanım. Gerekirse onlarla doktor, gerekirse arkadaş olurum. Buyurun. Ya işte budur be. Oo, keşmani mani, keşmani. Oğlum yerleri çok kirlettik. O neydi lan? O neydi lan? Ananı sikim, o neydi lan? Arkadaşlar korkacağız, korkmayın ha. Bir dakika şu ışığı açayım. Bak korkacağız, korkmayın. Bak korkacağız, korkmayın ha. Ha korkabiliriz ha diyeyim size bak. Korkak mı? Bak korkmak üzereyiz. Korktuk. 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 Korkmadık lan. Oo korktuk. Yarrağımı size fırlatayım tel örgülerin arasından. Fıçık. Tamam lan bu şakanın esprisi geçti. Sıfır. <laughs> Ben de öyle bir insanım ha. <laughs> Ben de öyle bir insanım ha. Sen beni ne sandın? Benim de psikolojim bozuk ha. Tek sen gülebiliyorsun. Ha? Tek sen gülebiliyorsun. Hı? Tek sen gülüyorsun. Bir dakika müşterim geldi. Sen müşterime dua et ki sana bir şey yapmam, tamam mı? <laughs> Aldın. Ya ay ne yapıyorsun? Siz ne yapıyorsunuz? Harbi gerçek basur olmuş ha. Aa bu ne lan? Lan sen şey misin? Şey mi dostum? O bu ne? Basurunuz var mı? O bayağı büyük bir basurunuz var. Direkt bağırsaklarınız götünüzden yere dökülüyor amına koyayım. Bu var ya kesin göt kıllarını falan örüyordur. O kadar pis bir adamdır. Tipe bak. Lan bu manken amına koyayım, ne diyorsun? Merhaba dede. Dede değil. Basri amcanın Kürt hali. Kürt Basri amca. Amcam hoş geldin. Nasıl amca? Yeğenim şu Zukbuk bir profil fotoğrafı koymam. Zukbuk ne amına? Ya dayı yazık ya. Kaç yaşında adamsın dediği şeye bak ya. Ya, ya öl ya dayı. Ay nasıl yürüyor? Ya dayı ne yapıyorsun?
Dayı bu ne? Dayı bu ne dayı? Dayı bu ne dayı? Dayı bu ne? Ya dayı bu ne dayı? Gay dayı bulduk amına. Neyse çekiyorum dayı. Dikey. Ya dayı ne yapıyorsun amına koyayım dayı? Dayının gıcırdaması var ha. Dayıyı bas. Dayıyı yazdır. Baskı adedi bir. Tamam yazıldı dayım. Ya zukbuk diyor. Ben dayıya dedim kara kıza yazacak. Dayı direkt erkeklere yazacak herhalde. Yazıklar olsun ya. O bıyığının hakkını ver ha. Saça bak, şemale bak. Yazık lan sana. Sana dayı dediğim günün amına koyayım. Artık sana şagırmami diyeceğim. Hah yeni oldu tamam. Dayı al siktir git. Hiç uğurlu gelmedin ha bana. Yürüyüşe bak. İnşallah karın seni evden atar. Durun arka odaya gidelim siz bir şey diyor. Lan bizim bir şey gelmiş lan. Mankenmiş o. Neyse o adam bize ne vermişti? Bunu vermişti. Bu adam fotoğraflarını hemen buraya alsak doğru diyorsun. Gelip alacak bu.
Hoş geldin canım.
Lursley hoş geldin. Yanlış okumadım umarım. Sen beni mi sikmeye çalışıyorsun? Hayırdır? Işık düğmesi. Bak yapma böyle şeyler. Bak böyle şeyler yapma ha. Bak sen benim fotoğrafçım odamın mankenisin. Lütfen tatlım. Tamam. Sen benim dostumsun. Düşman olmayak. Ben sana niye düşman olayım ki? Sen tatlı bir kızsın. Tamam. E canım senden ne haber? Hmm. Ha, verdin mi bugün? Ben de verdim ya benimkine. <laughs> Ay, pis pis konuşma ya, midem bulandı ama. Ya hey ya çocuk dedi gel eve gidelim. Ben dedim tamam hadi gidelim ya ne olsun. Kaptırdım kendimi bilmiyorum. Bir an köle oldum. <laughs> Tabii arkadaşlar cıvıtmayak. Fotoğrafları bir inceleyeyim hele. Fotoğrafı gör. Tamam. Bu NASA masa uzay muzay. Bu ne? Uzun bacaklı adam. Bu ne? Ha bunları da alamıyor muyum? Tamam bu uzun bacaklı. Bunlar ne yapayım? Bunlar kurudu artık. Bunlar böyle burada... Oo bu kim lan? Bakayım bir daha. Arkadaşlar mesela gece uyanıyorsunuz kapıda böyle bir şey size bakıyor. Ne yaparsınız? Size bir şey diyeyim mi? Ben herhalde ölürüm ha. Neyse. Koy buraya. Tamam. Bir dakika sen ne istiyorsun? Ha kapı açılıyor mu? Oo bura bayağı bir karanlık kasvete bürünmüş ya. Ne diyorsunuz hoca? Zarflara koyayım bu adam fotoğraflarını. Bu, bu gelecek ha. Tamam bu bende kalsın. Lan piç ışıkları sen mi kapattın? Seni bir daha sikeceğim. Dükkanı kapatıp uyumalıyım. Tamam bu burada kalsın o zaman şimdilik. Oğlum oyun ne kadar karıştı anasını satayım. Niye uyuyamıyorum? Ha dükkanı kapatmadım. Mal nasıl uyuyasın? Kapat. Sen de buraya kilitleyeyim. Gelir melirsin. Kalbim dayanmaz ha. Arkadaşlar bir şey olacak gibi hissediyorum ama ne? Diğer suya koy gelecek koyacağım. Bak bak bana çakmaya çalışıyordun değil mi uyurken? Ayıp ha. Ahlaksız. Bir de kızsın ha. Oğlum kızların erkeklere mail etmesi ne oluyor peki? Ha bizi pegliyor. Lan beni pegleme seni vururum ha bak. Pislik. Beni peglemeye çalışıyor. Siktir. Acaba arka kapıyı falan... Lan niye gelmiyor? Ha geldi geldi. Hoş geldiniz. Aa geldi lan. Hoş geldin abi. Bu bizim mafya. Görüyorsunuz kendi kafasına göre odayı açıp kapatıyor. Hoş geldiniz mafya abi. Al mafya abi. İstediğin.
Fena iş çıkarmadın. Zaten bu sadece bir deneme süreciydi. Senin için seninle daha çok iş yapacağız. Allah rızası için yapmayak ya. Başka bir zaman diliminde görüşmek üzere. İşte bu Epstein iti gibi bir herif ha. Oo bak baş. <laughs> Neydi bu amına koyayım? Sikerim bunu ha. <laughs> Bu neydi amına koyayım? Olay ne biliyor musunuz? Bu oyun daha çıkmadı ya. <laughs> İbne ya. Demo diye burada bıraktılar oyunu.